Heyecanlandın mı?
Evet.
<laughs> Neden?
<laughs> Sen? Bilmem. Önemli bir konuğum var bugün.
İyi şanslar.
Ne?
Aa, özür dilerim.
<laughs> Ay yok, sorun değil. Başarılı bir... Evet. <clears throat> Burada kapatacaklar videoyu diye çok korkuyorum. Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Öncelikle beni tanımıyorsanız diye kendimden biraz bahsetmek istiyorum ve bu kanalın içeriğinden. Ben Selen ve e, bir süredir, bir yıldır Almanya'da yaşıyorum ve e, Almanya'ya gidiş sürecim, bazı e, orada yaşadığım deneyimlerimi bu kanalda kaydediyorum. Ve bugün de bir konuğum var. Egenur Bakkal.
Merhabalar herkese. <laughs>
<laughs> Uyumayın arkadaşlar. <laughs> Ee, evet Egenur, seni tanıyalım o zaman ilk başta.
Merhabalar herkese. Ee, ben Egenur. yirmi beş yaşındayım. Denizliliyim. Ee, İTÜ Şehir Planlama bölümünden iki bin yirmi bir Temmuz ayında mezun oldum. üç yirmi üç ortalamayla. Ee, ve şu anda da Londra'da U C L'de, e, Urban Economic Development üzerine yüksek lisans yapıyorum. Derslerim bitti, tez aşamasındayım.
Evet, zaten daha önce de söylemiştim böyle biraz daha yüksek lisans, işte yurt dışında eğitim gibi konulara odaklanmak istediğimi ki Egenur da benim zaten liseden çok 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 yakın arkadaşım. Ee, ve o yüzden bu videoda onu konuk almak istedim. Hani hep Almanya, Almanya.
Teşekkür ederim güzel davet için.
<laughs> Biraz da Londra'dan birisini dinleyelim, oradaki deneyimlerini ve orada yüksek lisansa nasıl başvurduğunu, neler yaşadığını diye düşündüm.
<laughs> Hı hı.
O zaman üniversiteden başlayalım.
Hı hı.
Bu bölümü neden seçtin ve iş imkanları neler?
Ee, Mimarlık Fakültesinden bir bölümde okumak istiyordum. Ee, o zaman açıkçası şehir planlamadan haberim yoktu. Yani mimarlık istiyorum diye başladı. Sonra, e, üniversite sıralamama göre, e, İTÜ'deki bütün mimarlık fakültesindeki bölümleri sıraladım. Mimarlık, iç mimarlık, endüstri ürünleri tasarımı, şehir planlama diye. Ama zaten, e, sıralamamdan biliyordum. O zaman kırk bininci olmuştum Türkiye'de. E, ona göre de şehir planlama geldi. Bölümümü seviyorum. Gayet güzel bir bölüm ama e, Türkiye'de iş olanağı olarak yani kamuda, özel sektörde ya da akademide çalışabilirsin. E, farklı alanlara da yönelebilirsin ama tabii ki de, e, zaten şu anki ekonomik kriz ve, e, bizim mesleki anlamda da biraz kıtlık olduğu için <laughs> çok fazla iş bulunmuyor.
Hı hı.
Ee, onun dışında yani mezun olduktan sonra kentsel tasarım, ulaşım planlaması gibi farklı alanlara yönelilebilir. Yüksek lisans bu alanda yapılabilir ya da o alana direkt stajlar vesaire yaparak, e, yönünü değiştirebilirsin.
Hı hı. Peki yani benim duymadığım bir bölümde açıkçası sen buna girene kadar, bu bölüme girene kadar. Hani sen girerken artık idrak etmiş miydin tam olarak ne olduğunu, hani iş olanaklarını? Yoksa böyle bir, böyle bir sürü hani derslerin yardımıyla biraz zamanını aldı mı?
Yani aldı. Ee, bir de özellikle e, okulda tam olarak nasıl bir sistem olduğunu bilmiyordum. Çünkü e, haftada sekiz saat uygulamalı ders görüyorduk, e, proje dersi. E, bu kadar şey beklemiyordum. Bir de önemli bir hani Ö S Y M'nin yaptığı bir sınavdan çıktıktan sonra test odaklı bir sınavdan sonra tasarıma yönelmek ve sürekli olarak e, haftada sekiz saat bir şeyler yapıp bütün hafta sonu günlerimi buna vermek garip geliyordu o zaman.
Hı hı.
İlk yıllarda özellikle. Sonrasında alışıyorsun tabii ki.
<laughs> Sonra projelerinin çokluğuyla zaten ne kadar çok çalıştığını biliyorum <laughs> üniversite hayatın boyunca.
Evet.
Akademik açıdan başarılı bir üniversite hayatı geçirdin.
Hı hı.
üç yirmi üç ortalamayla mezun oldun. Bu süre içerisinde C V'ni nasıl geliştirdin? Ee, nasıl belki stajlarla, belki e, bazı teknik gezilerle C V'ni nasıl şekillendirdiğini merak ediyorum.
Hı hı. Ee, öncelikle bizim altmış iş günü zorunlu stajımız vardı. Ee, bunu yirmi yirmi, e, yirmi özel, yirmi kamu, yirmi de diğer olarak bölüyorduk. Ee, ben beş farklı yerde staj yaptım. Bunlardan bir tanesi kamudaydı, Denizli Büyükşehir Belediyesi'nde. Ee, onun dışındakiler özel sektördeydi. Akademide staj yapmadım. Ee, stajlarımda da e, bir tanesi kamu, yine dediğim gibi Denizli Belediye, bir tanesi e, daha çok yer seçimi e, ve G I S üzerineydi. E, onun dışında bir tanesi özel bir danışmanlık şirketiydi.
Hı hı.
E, proje odaklı bir şirketti. Onun dışındakileri gayrimenkulde yaptım. E, zaten iş alanı olarak da gayrimenkul e, daha geniş bir iş olanağı sağlıyor. E, sonrasında da e, benim üniversitede sınıftan arkadaşlarımla bir yarışma grubumuz vardı. Onlarla sürekli yarışmaya katılıyorduk. Hatta bir beş altı tane falan yarışmaya katıldık.
Hı hı.
Ee, daha fazla da olabilir. beş tanesinden ödül aldık. Ee, bunlar aslında bayağı etkileyen şeyler. Hatta bir tane stajımı o yarışmadan birinci olduktan sonra kazanmıştık. Ee, o yüzden hani yarışmaya girmek önemli. Özellikle e, uygulamalı bir bölüm olduğu için. Daha çok böyle hem yarışmada kendini geliştirebileceğin hem de işte sektörde neler oluyormuş, alanlarda neler oluyormuş onları görmek, e, hem kendine bir şeyler katmak hem grup çalışmasını görmek için güzel bir deneyimdi.
Peki e, İngiltere'de yüksek lisans fikri ne zaman ve nasıl aklına geldi? Mezun olurken bunu planlıyor muydun? Yoksa iş hayatına atılsam mı diye de düşündün mü belli bir noktada?
Yani aslında ben hiç akademiden uzaklaşmak istemedim. O araya e, bir iş girerse sonrasında yapmam diye düşündüm. E, o yüzden yurtdışı olanaklarına üçüncü sınıftan beri falan bakıyordum. E, dördüncü sınıfta da artık, yani üçüncü sınıfın yazında karar verip ne istediğime, dördüncü sınıfın başlarında da e, işte evraklarımı toplamaya, sonrasında da e, başvuracağım okulları seçmeye başlamıştım.
Hı hı.
E, Yani bu ilk başta hangi ülkeye gideceğim ya da hangi okulu, hangi bölümü istediğim araştırmasıyla başladı. Ee, o zaman bayağı dağınıktı çünkü ben de bilmiyordum ne istediğimi. Sonrasında nereye yönelmeliyim, bir de yurt dışına göre mi hareket edeceğim yoksa Türkiye'ye göre mi hareket edeceğim diye kafam karışıktı. Ee, Almanya'ya bakıyordum. Ee, Almanya'da işte sadece harç ücretinin ödenmesi avantajlı. Hollanda'ya, İrlanda'ya, İngiltere'ye, yani Birleşik Krallığın geneline bakıyordum.
Hı hı.
Ee, Birleşik Krallık'ta ve Hollanda'da bir yıllık eğitim olması avantajlı benim için. Onun dışında da e, en sonunda Birleşik Krallık'a karar verdim. Çünkü e, senin eğitimin bittikten sonra iki yıl oturma ve çalışma izni veriyor. E, bunun için graduate vizeye başvurmak gerekiyor. Şu anda benim okuduğum okul e, University College London.
Hı hı.
E, dünyada sekizinci sırada. E, o yüzden de bu da bir etkiydi. Oradaki zaten e, eğitim durumunu ve oradaki fakültenin iyi olduğunu biliyordum. Ee, özellikle benim e, fakültemin üst fakültesi dünyada ikinci sırada mesela. M I T ile her sene yarışıyor gibiler.
Hı hı.
Ee, ondan U C L'i düşünüyordum ama e, İngiltere'de e, eğitimin ücretli olması ve e, sıralama arttıkça da okulun ücretinin artması yani kafamda bir soru işaretiydi. Ee, bu arada ücretler de genel olarak e, yani Birleşik Krallık genelinde bir on iki on üç bin poundlardan başlıyor. Yani M B A ise e, bir yıllık, zaten eğitim süresi bir yıllık.
Dönemlik olarak. Hı hı. Hı hı.
Ee, kırk beş bin poundlara kadar çıkıyor eğer M B A ise. Yani ben kırk beş bini görmüştüm. Daha fazlası da belki vardır ee, ama ben bilmiyorum.
Gerçekten ciddi <laughs> ücretler pahalı şu anki durumunu düşününce.
Evet, ciddi miktarlar. Evet, okulun e, sıralaması ne kadar yüksekse o kadar artıyor yani ücret.
Anladım.
E, sonrasında İngiltere'ye karar verdim.
Hı hı.
E, dördüncü sınıfta birçok okula başvurdum.
Peki hangi üniversitelere başvurdun İngiltere'de ve bu üniversiteleri hangi platform aracılığıyla, ya bir platform aracılığıyla mı buldun yoksa kendin mi araştırdın?
on dört tane üniversiteye başvurdum. Ee, aslında daha düşük seviyeli üniversitelerden başlayıp, daha düşük dediğim sıralaması daha düşük üniversitelerden başlayıp kabul aldıkça yükseltmeye başladım başvurduklarımı.
Hı hı.
Ee, genelde Londra'daydı ve e, ilk başta bölüm odaklı gidiyordum. Sonra biraz daha okul odaklı gitmeye başladım. Bölüm odaklı giderken de Google'da işte mesela e, şu anda yaptığım yüksek lisansla ilgili kalkınma ile üzerine bir şey yapacaksam e, kalkınma bölümleri diye yazıp okulların sitelerine girip ders içeriklerine ne kadar, ne istiyorlar, e, I E L T S'ten kaç istiyorlar, ortalama kaç istiyorlar, onlara bakıp e, devam ediyordum.
Hı hı.
E, hatta bunların işte böyle Excel'de ya da kendime bir tane dosya oluşturuyordum. Oraya işte şey yapıyordum. Tek tek yazıyordum. Şu üniversite, şu bölüm, e, işte ücret şu kadar, şunları istiyor falan diye. Sonra eleye eleye e, en son zaten bu e, son aşamaya gelene kadar da geçen sene yazdı.
Hı hı.
Artık böyle hangi üniversiteye gideceğim karar vermem lazım. Çünkü depozito ödemek gerekiyor. O yüzden de o aşamaya kadar bilmiyordum aslında nereye gideceğimi. Sadece başvurduğum ve kabul aldığım okullar vardı.
Peki hemen bir şey soracağım. Bu başvurduğun okullara bir başvuru ücreti ödemen gerekti mi?
Ee, genelde yani eğer yüksek değilse okulun sıralaması e, başvuru ücreti istemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama U C L mesela doksan pound başvuru ücreti istiyordu. Ee, onun dışında mesela Glasgow, e, University of Glasgow yirmi beş pound istiyordu. Yani e, yirmi beş ile yüz, yüz yirmi arası başvuru ücretleri olabiliyor.
Hı hı.
Bir de Birleşik Krallık'ta şöyle bir şey var. Ee, buradaki danışmanlık şirketleriyle seni e, gönderdiklerinde oradaki okullarla anlaşma oluyor. Bu yüzden de sen danışmanlık şirketine para vermiyorsun.
Hı hı.
Eğer ki anlaşması varsa.
Hı hı.
Yani U C L'in mesela yoktu ama onun dışında Queen Mary, City University onların e, anlaşmaları var. Bu yüzden de hani buradan bir danışmanlık şirketiyle beraber çalışılabilir ücretsiz bir şekilde.
Peki sen çalıştın mı?
Ee, ben çalıştım Global Vision'dan Pelin Hanım'la.
Hı hı.
<laughs> Alta şey koyalım, <laughs> linki koyalım.
<laughs>
Ee, ilk başta aslında bilmediğim için başvuru sürecini ve nerelere başvurmam gerektiğini, ne istendiğini e, beraber çalışmıştık. Ama sonrasında ben U C L'e gitmeye karar verince başvurumu kendim yapmam gerekti. Çünkü onların anlaşması yoktu.
Evet.
Kendim başvurdum. Ee, vize sürecinde de e, eğer onlarla beraber başvurduysan vizeni, yurdunu vesaire de onlar e, hallediyorlar.
Hımm.
Evet, yardımcı oluyorlar.
Eee, peki başvuruların, eee, başlama tarihi ve bitiş tarihleri genel olarak hangi aylar arasında oluyor onu merak ediyorum.
Ee, yani Birleşik Krallık için Ekim gibi ya da Eylül gibi başlıyor bir sonraki yıl gitmek için.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Mart'a kadar genelde başvuru yapmak lazım. Bir de e, yani ilk başvurursan daha fazla avantajın olur. Çünkü sonrasında kontenjan oldukça biraz daha e, seçici olmaya başlıyorlar.
Evet.
Ama bazı bölümler, e, mesela Almanya'da denk gelmiştim. Yaza kadar başvuru kabul ediyor. U C L'inki Mart'ta bitiyordu.
Hı hı. Peki bu üniversitelere başvururken hangi evrakları toparladın? Toparlamaya ne zaman başladın? I E L T S gibi sınavlara girmen gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Em, Gerekli evraklar olarak transkript, niyet mektubu, em, iki tane referans mektubu. Bunların ikisi de akademik olabilir. Biri akademik, biri iş yerinden vesaire olabilir. Ee, onun dışında bazıları C V istiyordu.
Hı hı.
Özellikle işte business ya da management'la ilgili bir bölümse genelde C V istiyorlar. Ee, pasaport fotokopisi. Bunlar gerekli evraklar. Ee, bunları hazırlamaya ne zaman başladım? Yani işte Ekim'de başvurduğum için e, bunun öncesinde Eylül'de hatta Ağustos'ta hocalarımdan referans istemeye başlamıştım.
Hı hı.
Ee, bir de bazı okullarda şey oluyor mesela, referansı kendin yüklemiyorsun sisteme. Ee, hocanın mailini giriyorsun. Ee, hocaya mail gidiyor.
Ondan istiyorlar.
Ee, evet, ondan istiyorlar. Yani sen arada bir şey yapamıyorsun. O yüzden de hani öncesinde hocaya haber vermek ve e, önceden yapmış olmak bunu önemli.
Hı hı. Hı hı.
Peki e, I E L T S'e ne zaman girdin ve kaç istiyordu genelde İngiltere'deki okullar?
Ee, I E L T S'e yanlış hatırlamıyorsam Kasım iki bin yirmide girdim. Yani bir önceki yıl.
Evet.
Ee, İngiltere'deki okullar altı civarından başlayıp işte Cambridge'se mesela ya da U C L'se yedi buçuğa kadar isteyebiliyor.
Hı hı.
Bunlarda da genelde, e, I E L T S Akademi'ye giriyorsun, e, ve bu genel ortalaması mesela yedi buçuksa reading, writing bunlardan işte en az yedi diye sınırı olabiliyor.
Hı hı.
Bazı bölümler eğer daha çok, e, yazma, araştırma üzerine ise writingleri yedi buçukta isteyebilir. Bölüme göre değişiyor.
Peki hiçbir zaman e, başvuru sürecinde mülakat gerekli miydi?
E, mülakat olabilir diye başvuru aşamasında söylüyorlar ama ben mülakata girmedim.
Hı hı.
Yani ekstra bir şey olursa, gerekli görürlerse mail atıp mülakata girilebiliyor.
Anlıyorum. O zaman senden şu anki okulun U C L hakkında biraz daha bilgi almak istiyorum. Ee, daha önce söylediğinde başvuru ücretinin doksan pound olduğunu söylemiştin.
Hı hı.
Ee, buna başka bir depozito verdiğini biliyorum. Ondan biraz bahsedebilirsin.
Hı hı. Ee, U C L'de genelde bölümler, e, üç ve üzeri alıyorlar ortalama olarak.
Hı hı.
E, benim girdiğim bölüm üç otuz istiyordu ama mesela benim ortalamam üç yirmi üç olmasına rağmen, e, verdiğim niyet mektubu ve referans mektupları sayesinde tekrar bir değerlendirmeye alıp beni kabul ettiler.
Hı hı. Hı hı. Peki muhtemelen çoğu öğrencinin kafasında olan bir soru işareti de ücretlendirme konusu İngiltere'deki yüksek lisans imkanları ile ilgili.
Hı hı.
Onun hakkında birkaç bilgi verebilir misin?
E, U C L'de eğer Development Planning Unit benim okuduğum fakülte, e, yani kalkınma planlaması birimi.
Hı hı.
E, bu fakültedeki bölümler genel olarak, e, bu yılki güncel fiyat yirmi altı bin altı yüz pound yıllık.
Hı hı.
Zaten bir yıl sürüyor okul. Eğer daha, e, bilgisayar odaklı, yani teknoloji odaklı ya da uygulama odaklı bir bölümse otuz beş bin kırk bin poundlara kadar çıkıyor yıllık. E, onun dışında öncesinde ödediğim bir miktar olarak vize başvuru süreci öncesinde, e, beş yüz pound depozito ödemiştim. E, o pound'u ödedikten sonra da öğrenci belgeniz geliyor. O belgeyle de vizeye başvuruyorsunuz.
Hı hı. Peki burs olanakları var mı? Varsa neler?
Ee, Birleşik Krallık için burs olanağı aslında çok fazla yok.
Hı hı.
Ee, okulların kendi bölümleri ya da, ım, belirli ülkelere göre verdiği burslar var. Onlar da kısmi burslar, yani iki bin üç bin pound gibi burslar. Ee, bazıları işte gelişmemiş ülkelere, biz de çoğunda gelişmemiş ülke olarak sayılıyoruz, on bin poundlara kadar burs verebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onun dışında M E B'in Y L S Y bursu var. Ee, ama bu burs da sonrasında, e, okulu bitirip ülkeye dönmeni istiyor. O yüzden de as-, açıkçası benim hem bir yılımı, e, bir yıl sonra buna başvurmak istemediğim için ve de sonrasında da hani ülkeye dönüp dönmeyeceğim konusunda kararsız olduğum için başvurmadığım bir burs.
Hı hı.
Eee, Birleşik Krallık'ın kendi bursu var, Chevening bursu. Eee, o da sonrasında ülkeye dönmeni istiyor. Daha doğrusu ülkeye dönmeni değil de, eee, Birleşik Krallık'tan çıkmanı istiyor. Yani nereye gidersen git diyor. Eee, Jean Monnet bursu var. Jean Monnet bursu da Avrupa içindeki, eee, üniversiteler için geçerli bir yıl verilen bir burs. Onda böyle bir zorunluluk yok. Ben girmiştim. Eee, özel, kamu ve akademi olarak ayrılıyordu. Akademiden girmiştim son sınıf öğrencisi olduğum için. Eee, ama herhangi bir burs kazanamadım. O yüzden de Jean Monnet de benim için olmadı. <chuckles>
Peki tüm, e, okul masraflarını karşılıyor mu Jean Monnet bursu?
Emm, yanlış hatırlamıyorsam yirmi bin, eee, euroya kadar okul ücretini, daha sonrasında da aylık ülkeye göre belirli bir miktar veriyordu.
Hı hı. Hı.
İşte, emm, İngiltere için kaçtı hatırlamıyorum ama bin yüz bin üç yüz civarı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Bununla da ilgili o zaman belki sonra bir video çekeriz başvuru sürecinden bahseden.
Evet, olabilir.
<laughs> E, kabul aldıktan sonra vizeye başvurdun.
Hı hı.
Vize başvuru sürecinde, e, neler çıktı karşına? Dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var mı söylemek istediğin?
Eee, vizeye başvurmadan önce dediğim gibi öğrenci belgesi gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Eee, öğrenci belgenin gelmesi için de şartsız kabul almak gerekiyor. Yani diplomanı ve bütün, eee, okulun istediği evrakları okula vermiş olman gerekiyor. Eee, bu belgen geldikten sonra zaten en önemli evraklardan biri o. Onun dışında pasaport, eee, maddi durumunu belirten bir belge, bankadan yazı. Eee, benim en çok zorlandığım belge o, eee, banka yazısıydı. Çünkü yirmi sekiz gün yazısı diye bir şey istiyorlar.
Hı hı.
Bu da yani, eee, senin bir yıllık okul ücretin artı dokuz aylık şehrine göre yaşam masrafını yirmi sekiz gün boyunca hesapta tutup bankadan yazı alman gerekiyor. Çoğu banka böyle bir yazı vermiyoruz diyor ama böyle bir yazı var yani.
Hı hı.
Eee, ve eğer bu evrak eksikse direkt red yersin. O yüzden en önemli şeylerden biri.
Sen yani bloke hesabı Türkiye'de mi açtırdın?
Evet, bloke hesap değil, sonrasında, eee, o parayı orada tutman gerekmiyor.
Tamam. Direkt hepsini çekebiliyorsun istersen.
Evet, evet. Sadece vizen çıkana kadar o parayı orada tutman gerekiyor.
Hmm. O paranın, öyle paranın olduğunu göstermek amaçlı olarak.
Evet, evet. Hani daha çok, eee, kredi çekip o gün koymuşsun gibi olmak yerine zaten öyle bir paran var.
Anlıyorum. Hı hı.
Hani burada okuyabileceksin, sıkıntı yok tarzında. Eğer, eee, yurdun başvurusu yapıldıysa ya da evinin başvurusu yapıldıysa ve bunu ödediysen, okulun parasını ödediysen bunları o hesaptan düşüyorsun.
Hı hı.
Ona göre hesaplıyorsun.
Anladım.
Eee, bir de şeyden bahsetmedim. Eee, I E L T S belgesi ya da TOEFL belgesi için, eee, Birleşik Krallık genel olarak, eee, bu belgeleri senin başvuru aşamasında zorunlu olarak istemiyor.
Hı hı.
Eee, sen bu şartsız kabul alıp sonrasında senin depozito zamanına kadar, eee, ya da düşük geldiyse yükseltmek için, eee, tekrar girebilirsin.
Hı hı.
O yüzden de hani aslında, eee, evraklardan biri de bu oluyor.
Ee, peki vizeye ne zaman başvurdun ve ne kadar sürede çıktı?
Ee, yanlış hatırlamıyorsam Eylül'de başvurdum. Zaten bizim ilk dönem, e, uzaktan olacağı için herhangi bir acelem yoktu. Yoksa normalde okula yetişme ihtimalim de yoktu. Yani okul başlamadan bir hafta önce falan, e, vize başvurum vardı.
Hı hı.
Ee, normalde okul Eylül'de başlıyorsa bir Temmuz sonuna doğru başvurmak lazım. üç haftada çıkıyor diyorlar ama benimki iki haftada çıkmıştı.
Hı hı.
Ee, onun dışında yanlış hatırlamıyorsam vize ücretine üç yüz seksen beş pound ödemiştim. Öğrenci vizesi olduğu için. Ayrıca bir yıllık e, oradaki sağlık sigortanı yapman gerekiyor.
Hı hı.
Onu da başvuru anında ödüyorsun. O da altı yüz pound gibi bir şeydi. Yani vize için yaklaşık bin pound gibi bir şey ayırmak gerekiyor.
Peki sağlık sigortanı nereden yaptırdın? İnternet üzerinden mi?
Ee, kendi sistemleri var.
Hı hı.
N H S diye. National Health Service gibi sistem.
Aşağıya bırakıyoruz.
<laughs> Ee, oradan yaptırmak gerekiyor.
<laughs>
Yani bizim buradaki sağlık ocakları <laughs> gibi bir şey.
<laughs>
Ee, vize başvuru esnasında direkt oraya yönlendiriyor zaten. Oradan ödeyip tekrar başvuru esnasına gelip randevu alıyorsun.
Anladım. Ee, yaklaşık bir yıldır bu üniversitede öğrenim görüyorsun ve sekiz aydır da Londra'da yaşıyorsun. Ee, tecrübelerinden böyle pozitif ve negatif birkaç şey duymak istiyorum senden.
Bence genel olarak güzeldi. Okul e, zaten güzel bir okul. Kampüsü, e, hocaları gayet tatlı insanlar. Eğitim olarak iyi.
Hı hı.
E, onun dışında e, okul içinde normalde teknik geziye gitmemiz gerekiyordu ama Covid yüzünden gidemedik. O da mesela bir avantajdı. E, Londra bence çok güzel bir şehir. Yani yaşanılası bir şehir. E, hem tarihinin korunmuş olması hem böyle yeniyle eskinin bir arada olması, farklı farklı ülkelerden insanlar olması. Açıkçası tanıştığım insanlar da e, devamlı böyle İngiliz değildi yani. Hep farklı yerlerdendi.
Hı hı.
E, o yüzden bence güzel. Her yerin böyle park, <laughs> bahçe olması keyifliydi yani.
Evet.
Dezavantajları arasında bence e, yani ülkenden uzak olmak ve de işte ailenin arkadaşlarını sürekli özlüyor olmak. Özellikle ilk gittiğimde. E,
Kaçınılmaz biraz.
yani evet.
Ama orada da özgür hissettiğini ve mutlu olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Evet evet genel olarak güzeldi. Gezmek güzeldi, okumak güzeldi. <laughs> Yemek içmek güzeldi.
<chuckles>
Eee, dezavantajlar arasında sağlık sistemi çok kötü.
Hı hı.
Gerçekten çok kötü. Tahmin edemeyeceğiniz şekilde. <laughs> Hiçbir şekilde randevu vesaire alınmıyor. Eee, biraz e, farklı kültürden olduğun için, özellikle onlar İngiliz aksanıyla sen farklı bir aksanla konuştuğun için e, başta anlamakta çok zorlanıyordum. Şu an alıştım ama İngiliz aksanıyla konuşmuyorum.
Hı hı.
<laughs> E, farklı bir e, toplumun içinde olduğun için de bazen böyle dışlandığını hissediyorsun açıkçası.
<chuckles> Hı hı.
Onun dışında genel olarak güzel yani.
Ama genel olarak söylediğim gibi çok milletten insan olduğu için ya da kendini...
Hı hı. Evet. Londra dışında eğer başka bir şehirde olsaydım bunu daha fazla hissederdim muhtemelen.
Evet.
Ama Londra'da zaten yani yolda yürürken bile İngiliz belki yüzde beş, geri kalan farklı insanlar.
Evet. Evet, o güzel bir his bence.
Peki mezun olduktan sonra, ki şu an tez yazdığını biliyorum, mezuniyetin de yakın gibi gözüküyor. Nasıl bir yol çizmeyi düşünüyorsun? Şu an okuduğun bölümle alakalı nasıl işler aramayı düşünüyorsun? Londra'da mı aramayı düşünüyorsun? Başka bir şehirde mi aramayı düşünüyorsun?
Ben şu an kentsel kalkınma üzerine yüksek lisans yapıyorum ama e, bu alanda Birleşik Krallık'ta açıkçası çok fazla iş olanağı yok.
Hı hı.
E, daha çok gelişmemiş ülkelere özgü bir bölüm. Yani gelişmemiş ülkeleri geliştirmek için var olan bir bölüm.
Hı hı.
O yüzden de hani Birleşik Krallık zaten gelişmiş bir ülke olduğu için e, oraya özgü şeyler değil de oradan başka ülkelere çalışılan bir iş olabiliyor. Bunun için de işte U N'in e, ajansları, Dünya Bankası gibi alanlarda iş imkanları var. Ee, ya da özel şirketlerde ya da kar gütmeyen kuruluşlarda iş imkanları bulunuyor.
Hı hı.
Ee, açıkçası ben kalkınma üzerine gitmeyi çok fazla düşünmüyorum. Ben şu an tezimi e, transport planning, yani ulaşım planlaması ve e, mikromobilite, yani mikro hareketlilik üzerine yazdığım için bu alanda belki bir şeyler yapabilirim diye düşünüyorum. E, tezi yazdığın alanda senin sonrasında devam edeceğin alanı etkiliyor, kalkınma okumuş olsam da.
Hı hı. Yani gerçekten böyle seni çok uzun süredir tanıyorum ve çok yakından tanıyorum ama bunları dinledikçe senin arkada bambaşka bir dünyanın <laughs> olduğunu ve ne kadar akademik bir insan olduğunu görüyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ve başarıların devamını <laughs> diliyorum. Ne diyeyim?
Umarım herkesin istediği gibi olur. Umarım da sorularınıza biraz cevap bulabilmişsinizdir.
Eğer e, bazı hala kafanızda soru işaretleri varsa veya gerek e, mezun olduktan sonraki iş arama süreciyle ilgili İngiltere'deki merak ediyorsanız veya öğrenci vizesine başvuru süreci veya dependent vizesine başvuru süreciyle ilgili sorularınız varsa bunları aşağıya bırakabilirsiniz. Ve biz bunları cevaplayan belki yeni bir video çekeriz tekrardan. Çok teşekkür ederiz o zaman izlediğiniz için. Egenur'a da çok teşekkür ediyorum konuk olduğu için.
Ben teşekkür ederim. En sevdiğim kanala konuk oldum.
Selam.
<laughs>
<laughs> Videoyu beğenmeyi unutmazsanız, kanalıma abone olursanız ve de sorularınızı aşağıya yazarsanız çok seviniriz.
Yereli destekleyelim.
Evet. <laughs> Görüşmek üzere bir sonraki videoda arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.